5.0 güncellemesinin canlı yayının ne zaman yapılacağı duyuruldu. Evet, bayağı bir erken bu arada. Hani normalde yani canlı yayın yapılacağı tarih erken değil de canlı yayının tarihinin duyurulma tarihi olarak çok erken bir tarihteyiz şu anda. Neden bu kadar erken duyurdular bilmiyorum. Muhtemelen 5.0 gibi büyük bir güncelleme olduğu için ve biraz da hype oluşturmak için vesaire erken duyurmuşlar gibi duruyor. Biliyorsunuz ki normal şartlar altında canlı yayını 3 gün kala canlı yayınların ne zaman yapılacağı duyurulur ama şu anda 3 hafta var yani söylediklerine göre. Bir de bizim için bir tık kötü bir olay olmuş. Hani biliyorsunuz normalde canlı yayınları cuma günü 3 civarında yaparlardı. Bu canlı yayın pazar günü, hani buradan baktığımız zaman iyi aslında pazar günü olmasa, hani daha fazla insan vesaire izleyebilir ama Türkiye saatiyle sabah 7'ye denk geliyor arkadaşlar. Evet, yani 3 gibi falan değil. Akşam 7 sandım başta ama 12 EM yazmışlar. 12 EM biliyorsunuz ki gece yarısı oluyor. 12 EM eksi 4 yazmışlar. Türkiye saati artı 3 olduğu için üzerine 7 ekliyoruz. Yani anlayacağınız 16 Ağustos sabahın 7'sinde 5.0 canlı yayını birlikte izliyor olacağız arkadaşlar. Bundan önceki canlı yayında bir internet gitmişti. Benim yayın kopmuştu, hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu canlı yayında bu olmayacak muhtemelen çünkü düzelttim arkadaşlar. Yani problem yok şu anda. Hani 2 haftadır hiç kesilmeden canlı yayın yapıyorum. Problem çözüldü gibi yani. Bu yüzden benimle birlikte 5.0 güncellemesinin canlı yayınını 16 Ağustos sabahın 7'sinde izlemek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hem YouTube'da aynı anda canlı yayın açıyor olacağım. Hem de eğer Twitch'ten izlemek istiyorsanız twitch.tv/turkishtabito adresinde canlı yayında olacağım. Ben sizin Twitch'ten izlemenizi öneriyorum bu arada ama eğer YouTube'dan izlemek istiyorsanız YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Gerçekten yayının bu kadar erken duyurulması bayağı garip bu arada. Hani ilk defa böyle bir şey görüyorum ben. Hani oyun çıktığı günden beri oynuyorum ve canlı yayının bu kadar erken duyuruldu ya benim gördüğüm ilk, tabii ki daha önce de olmuş olabilir, hatırlamıyor da olabilirim. Ama benim hatırladığım kadarıyla ilk gerçekten bir sürpriz oldu bizim için. Yani 16 Ağustos'u 3 hafta önceden söylemek ve canlı yayının saatini değiştirmek vesaire gerçekten garip. Madem böyle sürprizler yapıyorlar, böyle hype oluşturmaya çalışıyorlar, umarım canlı yayının içinde anime ile alakalı da bir şey söylerler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Genshin Impact'in animesi çıkacak dendi ve üzerinden sanıyorum ki 2 yıl geçti. Hala ses seda yok. Yani böyle hype oluşturmaya çalışmaları, önceden paylaşmaları vesaire beni bir tık umutlandırdı. Çok da umutlanmayalım tabii. Hani duyurmazlar falan bir şey olur. Yani MiHoYo sonuçta bu duyurmayabilir yani 3 yıl 4 yıl gider daha. Ama onu da duyururlarsa böyle hani 5.2 güncellemesi gibi o da çıksa mükemmel bir şey olur ama yani çok umutlanmayın dediğim gibi hani bu umutlanacak bir şey değil. Yani MiHoYo onu 7.0'a bile bekletir ve şaşırmam yani bunu yaparsa, haberiniz olsun. Her neyse, sonuç olarak 5.0 güncellemesi 16 Ağustos sabahın 7'sinde Türkiye saatiyle yapılacak arkadaşlar. Eğer benimle birlikte izlemek istiyorsanız hem kanalıma abone olup bildirimleri açabilir hem de twitch.tv/turkishtabito adresinden beni takip edebilirsiniz. İki yerde aynı anda canlı yayında olacağım. Açıklamaya ve yorumlara hem Twitch kanalımın hem de YouTube canlı yayının linkini koyuyorum. Oradan hatırlatıcıları da açabilirsiniz. Umarım bu yayını sonuna kadar internet kesintisi yaşamadan izleyebiliriz. Yani izleyeceğiz gibi duruyor. Şu an çözülmüş gibi çünkü hani 2 haftadır vesaire problem yaşamadım ama. Her neyse, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.